Medipol Üniversitesi.
Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Tanıtım günlerimizin yeni bir sosyal medya yayınında, canlı yayınında Sabita'yı ağırlıyoruz. SABİTA Müdür Yardımcımız, Doktor Öğretim Üyesi Taha Keleştemur Hocam bizlerle birlikte. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sağ olun davetiniz için.
Nasılsınız? Sabita'daki arkadaşlarımız, hocalarımız nasıllar? Çalışmalar nasıl devam ediyor?
Teşekkürler. Çalışmalarımız yoğun devam ediyor. Ben öncelikle ülkemizde devam eden yangınlarda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı, ailelerine de yüksek sabırlar buradan diliyorum. Geçmişte olduğu gibi inşallah en kısa sürede e, ülkemiz bu sıkıntıları da el birliğiyle e, hızlı bir şekilde atlatacaktır. Buna olan güvencemiz de e, tamdır. Tabii şimdi burada bile aslında bilimden bahsetmemiz gerekiyor, araştırmalardan bahsetmemiz gerekiyor, üniversitelerden bahsetmemiz gerekiyor ki biz de bugün bizim kurumumuzun içerisindeki araştırma merkezlerinden ve yaptığımız faaliyetlerden bahsetmeye çalışacağız.
Hı hı. İnşallah.
Evet.
Hocam Sabita'yı konuşalım istiyoruz.
Evet.
SABİTA nedir? Kapsamı ve olanakları noktasında neler söylersiniz?
Hı hı. Tabii SABİTA Sağlık Bilim ve Teknolojiler Araştırma Enstitüsü, uzun adıyla eğer söyleyecek olursak, içerisinde beş farklı ana merkezi bulunduran, ana merkezlerin altında da daha küçük e, birimleri oluşturan bir çatı araştırma enstitüsü olarak adlandırıyoruz. Stratejik Bütçe Başkanlığı tarafından desteklenen, iki bin on üç yılında işte Devlet Planlama Teşkilatı, daha sonrasında Kalkınma Bakanlığı, daha sonrasında Stratejik Bütçe Başkanlığı tarafına verdiğimiz projelerle e, ve onların kabulüyle altyapısını kurduğumuz, e, öğrencileri ve alanında etkin öğretim üyelerini barındırdığımız ve temel olarak beş merkezden oluşan Kanser Araştırma Merkezi, İlaç Geliştirme Merkezi ki şu an e, Covid'den dolayı da aslında en önemli e, merkezlerimizden bir tanesi. Yine Sinir Bilim Araştırma Merkezi, Biyomühendislik ve Biyoteknoloji Araştırma Merkezi olarak beş tane temel merkezimiz var ve onların altında da küçük alt birimlerle araştırmalarını yapmaya devam ediyor.
Çok güzel. Şimdi Medipol Üniversitesi'nin tıp, sağlık ve mühendislik alanında kapsamlı araştırma laboratuvarlarına ev sahipliği yaptığını görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Hem bir araştırmacı hem de Sabita'nın yöneticisi olarak Medipol'ün araştırma altyapısı, araştırma olanakları hakkında neler söylersiniz?
Hı hı. Tabii. E, şimdi Sabita'ya baktığımız zaman e, altındaki merkezlerle beraber aslında çok büyük bir organizasyona ev sahipliği yapıyor. E, yurt dışındaki diğer üniversitelerle, yurt dışındaki diğer üniversitelerle, sanayi üniversite işbirlikleriyle beraber e, oldukça yüksek çalışmalar ürettiğimizi söyleyebilirim. Bunun haricinde proteomics laboratuvarımız var, kanser araştırma laboratuvarında çok güzel çalışmalar yapılıyor. Deney hayvanları birimimiz var. Şu an Avrupa ile Amerika ile yarışacak düzeyde ve birçok çalışmada kullanılan Transgenik e, hayvanlarımız mevcut. Beyin araştırma laboratuvarımız var. Temel olarak nörodejeneratif hastalıkların çalışmasında beyin felci, omurilik hasarı, epilepsi gibi hastalıkların e, patofizyolojilerin anlaşması, anlaşılması için çalışmalarımız yürüyor. Yine hücre kültürü, e, proteomics, kök hücre laboratuvarlarımız var. Buralarda da yine yüksek protein analizlerinin yapıldığı, artık kendi proteinimizi üretebiliyoruz araştırmalarda kullandığımız. Normalde biz bunları yurt dışından çok yüksek maliyetlerle alıyorduk. Artık şimdi kendi proteinimizi, çalışmalarda kullandığımız virüsleri tamamen kendimiz üretip hem diğer üniversitelerle hem yurt dışıyla e, ve kendi çalışmalarımızda kullanabiliyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Biraz işin öğrenciye dokunan kısmını e, konuşalım istiyorum.
Evet.
Medipol öğrencileri de Sabita'dan istifade edebiliyorlar mı? Ne şekilde?
Tabii ben ilk başladığımda ki ben de doktoramı e, Sabita'da yaptım. İlk başladığımızda Rejeneratif Restoratif Tıp Araştırmalar Merkezi'ydi. Oradaki sinir bilim anabilim dalında doktoramı yaptım. E, daha sonrasında da öğretim üyesi olarak devam ettim ve biz o zamanlar altı yedi tane doktora öğrencisiydik burada. Daha sonrasında tabii büyüyerek şu an yaklaşık olarak iki yüzün üzerinde öğrenciye hitap etmekteyiz. Yüksek lisans ve doktora, ama bunun diğer tarafından e, bizi de kendimizi de aslında geliştirecek ve üniversiteye de hitap eden bir hale getirdik. Beslenme bölümünden, yani Sağlık Bilimleri Fakültesindeki öğrencilerin büyük bir kısmı, Mühendislik Fakültesindeki öğrenciler, yine uluslararası ve Türkçe tıptaki öğrencilerimiz de yoğun olarak e, Sabita'yı kullanmaktalar.
Sadece lisansüstü değil, lisans öğrencileri de faydalanabiliyor.
Lisans öğrencileri de faydalanabiliyorlar ki e, onları da aslında biraz daha araştırmaya çekebilmek için e, bu SABİTA olarak bizim için güzel bir fırsat. Çünkü öğrenci de öğretim üyesinin gelişmesine katkı sunuyor. Sonuçta üniversiteler bilim üreten yerlerdir. Sanayide o bilgiyi kullanan kısımdır. Bu anlamda özellikle mühendislikteki öğrencilerle yaptığımız çalışmalar da bizi sanayide daha fazla yaklaştırdığını söylememiz mümkün.
Güzel. Hocam siz de aynı zamanda genç bir araştırmacısınız.
Sağ olun.
Sabita'nın şahsen size ne gibi imkanlar sunduğunu, ne kattığını merak ediyorum biraz da.
Hı hı. Ben iki bin on üç yılında orada çalışmaya başladım. Beyin araştırmaları laboratuvarında çalışmaya başladım. Şimdi yüksek lisanslı öğrencilerden bizim temel beklentimiz teknikleri bilmeleri. Yani ileride kullanacakları teknikleri öğrenmeleri. Doktora aşamasına geldikleri zaman kendi hipotezlerini artık geliştirebilmeleri lazım ve doktora yayınlarında iyi bir yerde yayınlamaları gerekiyor. Bu anlamda e, hem mentörlerimin hem de diğer e, kurumdaki diğer hocaların bana kattığı en büyük şey akademik düşünme, bilimsel düşünme öğretisini kazanmam oldu. Bir proje nasıl geliştirilir? Hangi teknikleri kullanmam gerekiyor? Nasıl ilerlemem gerektiğini bana kattığını, e, kazandırdığını söyleyebilirim. E, on beş kişilik, ben şahsi ekibimiz olarak söyleyeyim, on beş on yedi kişilik bir e, ekiple beraberiz. dört tane doktor öğretim üyesi, başımızda da bir e, Ertuğrul hocamız var, profesör. Onun mentörlüğünde bize Akademik olarak, bilimsel olarak nasıl ilerleyeceğimizi, nelere dikkat etmemiz gerektiğini, bir proje nasıl oluşturulur, nasıl sonuçlandırılır, temel olarak bunları kattığını söyleyebiliriz.
Hocam son olarak biraz espriyle karışık sormak istiyorum.
Rica ederim.
Araştırmacı doğulur mu, araştırmacı olunur mu? Bunu şunun için soruyorum biraz da. Bu yayında aday öğrencilere hitap ediyoruz.
Hı hı.
Ne tür öğrenciler e, araştırmacı olmaya yönelmeli? Herhalde merak hissiyatı e, biraz burada ön plana çıkıyor.
Evet, evet.
Ne dersiniz?
Sizin de söylediğiniz gibi tabii burada merak en büyük e, etken olarak karşımıza çıkıyor. Kimi çocuk çocukluğundan beri araştırmayı çok sever, okumayı çok sever. Hep bir şeylerin nasıl sonuçlanacağını e, merak eder. Bu tür arkadaşların tabii araştırmacı olmaları, e, bilimsel hayata katılmaları, akademik hayata katılmaları onlar için daha kolay olacaktır. Aksi halde yani okumayı çok fazla sevmeyen, araştırmayı çok fazla sevmeyen e, gençlerde laboratuvara geldikleri zaman zorlandıklarını görüyoruz. Çünkü literatür sürekli güncelleniyor. Dünyada günde dört yüz bin tane aşağı yukarı makale basılıyor. Bununla yani aşağı yukarı, evet, tüm tüm dünyada kendisiyle alakalı olanları ve belli bir seviyenin üzerinde olanları sürekli olarak takip etmek zorunda.
Her gün dört yüz bin makale literatüre ekleniyor.
Onun için e, biraz insanın içerisinden gelmesi lazım. Ama bu sonradan da gelişebilecek bir şey. Geldikten sonra ya bu iş tam bana göreymiş, ben bu işte devam edeyim deyip gecesini gündüzüne katıp çok da başarılı olan arkadaşlarımız da var. Aslında biraz ikisi iç içe girmiş diyebiliriz.
Çok güzel. Aday öğrencilere bir mesajınız var mı hocam? Ben aklımdaki hususları sordum.
Hı hı.
Tanıtımlarımız yirmi Ağustos'a kadar devam ediyor. Siz de araştırma merakı olan aday öğrencilerin Medipol'e daveti noktasında bir şeyler söyler misiniz?
Evet, özellikle sağlık alanında, mühendislik alanındaki arkadaşlar eğer Medipol'ü tercih edeceklerse mutlaka gelip Sabita'yı gezmeleri, oradaki imkanları görmeleri ve ilerideki danışman hocalarıyla da öğretmenleriyle de beraber orada gelip araştırma yapabileceklerini onlara tekrar hatırlatmak isterim.
Daha hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi'nin araştırmalarına ev sahipliği yapan, aslında tüm araştırma çalışmalarımızın çatısı niteliğindeki Sabita'nın müdür yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Taha Keleştemur hocamızla Medipol'deki araştırma altyapısını konuştuk. Bir başka yayında.